Sıra yalıtıma nihayet geldi. Şöyle çıtalar kestirdik. Bunun üstüne ahşap döşemeyi yapacağız. Ya da plastikler karar vermedik ama ahşap gibi duruyor. Her tarafını ahşapla geçeceğiz bu. Şu kemerlerin üstünün. Burayı önce bitirmeyi düşünüyoruz. Sonra alta geçeceğiz. O ahşapların altını silikonla sıkıyorum ki iki taraflı, yani genelde silikon kullanmaya çalışıyorum. Hem ses oynama yaptığında silikonun esnekliğinden faydalanmak için, hem de sırf vidaya güvenmeyip altta şey de olsun istiyorum.
Sağlam almak için.
Sağlamlaşmasını istiyorum, yani taktığım parçanın sağlam kalmasını istiyorum. Burayı yaptık. 3 tane. Şimdi bu tarafa geçiyoruz. Burayı böyle yapıyorum. Ortada mı?
Azıcık aşağı.
Şimdi.
Azıcık da. Tamam.
Hop, sakın düşme. Şimdi ne güzel dönmüştü. Şimdi çekim yapıyoruz ya.
Yani iz diye.
Ne zor deliniyorsun.
Bunları ahşap döşeme yapacağız ya. Ahşap döşemenin şimdi aralara yalıtımı koyacağız. Yalıtımdan sonra buraya ahşap döşemeleri koyacağız. Her döşemede bunlara dokunacak. Bunlar altta o döşemeleri tutan şey olacak. Yani döşemeleri bagalite yapıştırmayacağız. Döşemeleri tahtaya monte edeceğiz. Amacımız bu. İki vidam kaldı. Bir tane daha yapabilirim.
Sonra yeni vida alacağım.
Sonra yeni bir tane var. Sor dedene bakayım, var mı dedem burada mı?
Bilmem, ben çekim yapıyorum.
Nasıl oldu? Yalıtıma başlıyoruz. Yalıtım bizofol, izoboz değil mi? İki tane yalıtım maddemiz var. Onun bir tanesini alta seriyoruz. Nem bariyeri olaraktan, hava bariyeri olaraktan kullanıyoruz. Bir tanesini de üstüne sağlıklı bir yalıtım malzemesi. Onu kullanacağız. Şimdi yalıtıma başlamış olduk. Elektrik tesisatlarımız yeni bitti. Panel için solar kablomuzu çektik. Her şeyimiz hazır. Şimdi başlıyoruz yalıtıma. Bundan sonraki işimiz yalıtım. Tabii ki burası harika oldu. Şurayı tam 0'a 0 ölçü aldım. Hem burayı hem orayı kestirdim. Niye bunu ilk önce yaptık? Yalıtımdan önce yaptık. Çünkü şu kesimlerin öbüründe keseceğimiz parçalar kısa kısa olduğu için yani şurayı her seferinde ayarlayabiliriz ama bunu bir kere de oturtmamız, bu büyük parçayı bir kere oturtmamız zordu. Onun için bunu ilk önce oturttuk. Burası tuvalet kısmımız olacak. Arkadan, arka kapıdan giriş olacak. Burası da mutfak tezgahımız gelecek. Onu da yalıtımdan sonra hazırlayacağız. Burası mutfak tezgahı olacak. Zaten lavabomuz, buzdolabımız falan var. Belki buzdolabını 12 volta çevireceğiz. Veya 12 volt buzdolabı alacağız. O planımız var. Ama zaten yalıtım yaptıktan sonra işimiz %80-90 hallolmuş olacak. Tura çıkabiliriz ondan sonra. İzolasyona başladık. Şimdi bu ön taraf en zor kısımlardan birisi. Öbürlerini ölçerek gideceğiz ama bunlar daha düz giden ölçüler. Ama buraya oturtmak için bayağı bir ve tek parça yapmaya çalışıyoruz. Şimdi şöyle bir şey, iki kat koyacağız. Bu içinde hava nem bariyeri. Hava şeyi var ama bildiğin hava kabarcıklı yer gibi değil yani. O normal eşya taşırken araya konulan madde gibi basit bir madde değil. Bayağı sağlam, öyle kolay kolay içindeki hava kabarcıklarını patlatamıyorsun. Bunu alta ölçü aldık. Buraya oturtacağız. Şöyle.
Şimdi babam yapıştırıcıyı hazırlıyor. Onu yaptıktan sonra da bu. Bunların hangisi izofol, hangisi izoboz, bizofol, bunları karıştırıyorum yani.
Ama onlar yani işte. Biri o, biri o.
Onlar. Evet, aynen öyle. Hatta şeyin üstünde yazıyordu, bir dakika. Yazmıyormuş, baktım. Bu ikisi iki madde gayet sağlıklı. Bu olacak. Altına da bu gayet kalın. Bu taş yünü yerine kullanılan bir madde. İçindeki şey maskelerde kullanılan maddeyle aynı maddeymiş. Bize böyle tanıtım yapılmıştı. O maddedenmiş yani. Gayet sağlıklı. Bunu da altına, bunu da ölçüsünü aldık. Bunu da buraya yerleştireceğiz. Yani ağır şimdi dediğim gibi burası. Şu kısım biraz girili çıktılı. Onu güzelce oturtmaya çalışacağız. Ondan sonra buralar daha basit olacak diye düşünüyorum tavan için. Çıtaları çaktık. 2-3 gün sonra da gider kaplama malzemesini alırız. Ondan sonra onu da hallederiz diye düşünüyorum. Şu anda bu aşamadayız. Devam ediyoruz. Bali süreceğiz. İki tarafına da bali süreceğiz. Bali ile bunu güzelce yapıştıracağız. Bali aldık tenekeyle.
Balinin kapağını açmak için.
Balinin kapağını açmak için babam uğraşıyor şu anda. Evet, şimdi bali sürüyoruz en alta. Yüzeye kısım bali sürüyorum. Bir fırça kadar boşluk bırakıyorum. Tekrar sonrasını baliliyorum gene. Tamam.
Şerit şerit yani.
Çünkü aldığımız yerde tavsiye şöyleydi. Zaten yalıtımın asıl olayı hava bariyeri. Onun için böyle her tarafını yapıştırmaya çalışmayın. Böyle aralıklı yapıştırarak gidin ki aralarda da hava boşlukları kalsın demişlerdi. Gayet güzel oldu. Nasıl oldu?
Oldu.
Bence de. Zaten şöyle demişti gene aldığımız firmanın tavsiyeleri. Üst üste gelsin katlar, korkmayın. Ne kadar üst üste gelirse o kadar kat olur, boşluk olur.
Daha fazla yalıtım yap.
Zaten şöyle düşün. Şuraya çıta geldikten sonra şu kadar da şöyle boşluk kalıyor. O malzeme zaten şununla da olacak. Şimdi bir kat bunu yaptık. Şimdi bunu da koyacağız altına. Şöyle olduktan sonra bu da çıtayla kapatınca altı çıtayla aynı seviyede olmuş olacak ve sıfır bir şekilde.
Çıtayla aynı seviyede olacak.
Ama malzememiz bu. Çok güzel oturttuk bunu. Ve ben en korktuğum yer şey de buydu.
Evet, şu üstteki kısımlara zaten şerit halinde kessen şerit şerit olur yani. Kıvrımlı değil şuralar.
Evet, tabii.
Şöyle şerit halinde keseceksin olacak.
Aynen. Burasını ölçeceğim. Sağ sol ölçeceğim. Buraya getireceğim. Burayı sağ sol ölçeceğim. Buraya getireceğim ama buranın hem bu tarafa doğru meyli var, hem içe doğru kıvrımı var. Ha, şuraları kapatacağız. Şuralarda boşluk yaptı ama malzemenin kendi boyu bu kadar.
Yani 2 metre. Burası 213 santim geliyor. 2 metre gibi malzemenin kendi boyu. Zaten parça artacağı için dedik oraları parçaya üst üste kapatırız diye.
En son kalan boşlukları küçük küçük kesip doldururuz.
Evet. Aynen orayı böyle bıraktık. Malzemeyi bir daha parçalamadık. Yani malzemenin kendisini parçalamamış olduk.
Kalan parçayı parçalarız.
Evet. Buraya bir tane parça kesip koyacağım. Şöyle daha kalın açılı olarak koyacağım. Hava için bir kat daha bariyer olmuş olacak. Bu
Şu aralara yapacak mısın? Şuralara.
tabii her tarafını hiç boşluk. Zaten bu araları dolduracağız. Çıta şuraya kadar geliyor. Çıta şöyle burayı zaten geçecek. Onun için burası böyle. 47. 212'ye 47. 212'ye 47. İzolasyonun son hali bu. Bitmiş hali. Yani bunun üstüne şimdi bir kat daha diğer izolasyonu geçeceğiz. Bu tavan için tabii bitmiş hali. Ama tavan en korktuğumuz kısımdı. Çünkü yapıştırıcıyla yukarı durmasından, düşmesinden korkuyorduk ama güzel, iyi hallettik. Bir de çabuk hallettik. Yani pratik hallettik. Korktuğumuz kadar bizi özellikle bu ön taraf, şu taraf bizi o kadar uğraştırmadı. Çabuk hallettik. Güzel oturdu. İyi ölçü aldık oraya. Zaten şimdiden şeyi de fark ettik. Daha bu diğer izolasyonu koymadan ısı farkını alabiliyoruz. Yani şu anda bile bir serinlik oluştu aracın içinde. Enteresan bir şekilde. Dışarısı bayağı bayağı sıcak. Şu anda bile bir serinlik var yani. Demek ki diğerini de koysak, kaplamayı da yapsak bayağı bir fark edecek yani. Onun için güzel oldu yani. Umduğumuzdan daha güzel oldu. Evet. Burayı da şeyle kapladık. Streç filmle kapladık, dedik ki yapıştırıcı falan damlayabilir üstüne diye. Çünkü çok güzel çıktı orası da mobilyası. O bölümün mobilyası da çok güzel oturdu. Hem oturdu hem güzel göründü. Onun için onu da en son iş bittikten sonra çıkartacağız. Bu kısımlar böyle oldu. Şimdi alt tarafa başlayacağız. Otursun.
Az soluma doğru yanaştı.
Şöyle gel.
Evet, bu videoda yalıtımın üst tavan kısmını bitirdik. Alta bizofol abba ve ikinci kat izobozu da yerleştirdik, koyduk. Güzel oldu. Umduğumuzdan daha çabuk bitirdik. Yapıştırıcı güzel tutuyor. Yani çabuk donan bir yapıştırıcı. Bali tenekeyle aldık ama çabuk tutuyor. Güzel ilerledi. Alt kısımlarda birkaç yeri yapıyoruz, yaptık. Şu ana kadar tabii bayağı bir uzun sürdü. Umduğumuzdan da uzun sürdü. Onun için bu videoyu birkaç parça yapacağız. Bu yalıtım kısmını. Alt kısımları da ayrıyetten yaptık. İçini daha çok doldurmak gerekiyordu. Oraları da aynı şekilde nem bariyeri ve asıl izolasyon maddemizi yerleştiriyoruz. Oralara, boşluklara doldura doldura gidiyoruz. Güzel oldu. Şimdilik bu kadar. Bundan sonraki videoda görüşmek üzere.